Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'in bölüm dördüne, bölüm üç müydü, bölüm dört müydü? Sanırım bölüm üçtü. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her neyse. Ee, şimdi şöyle ben altmış bir level oldum arkadaşlar. altmış bir leveldeyim. Gayet iyiyim. Bu arada ee, videodan da görmüş olursunuz herhalde. Video yükleyeceğim çünkü ilk başta shorts'u yükleyeceğim. Ee, buz meyvesi çıkardım. Bu arada arada bir hapşırabilirim. Aman hapşırma diyorum. Öksürebilirim. <coughs> Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Gelin la. Bu arada buz bayağı iyi meyve. Şimdi diyeceksin. Şimdi anlarsınız buzun ne kadar iyi bir meyve olduğunu. Evet. Gel la bu. Gel la. Korkak gibi kaçtı adam. Nereye gitti? Da. Heh, öldürdü. Sigma Go. Seni öldüreyim mi? Bunu öldüremem herhalde. Şimdi kaçıyoruz. Biz e, şeye gidiyoruz. <clears throat> Nedir oranın ismi? Eee çöle mi gidiyoruz biz? Çöle gidiyormuşuz. Ben de buzlu yere gidiyor sanırım. Al işte bu da V iki de buraya geliyor. Aha. Neden? Neden böyle? altmış bir level oldum da elli levele kasayım demiştim. altmış bire kadar kastım. Hem meyve falan açacağım diye para da topladım. Falan filan. Ee, sonraki adada Aura öğreneceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki adada Buz Adası. Aura ve Air Jump'ı öğrenelim. Benim tercihim size flash adımı öğrenmemeniz. Hiçbir işe yaramıyor. Hele bir telefondan oynuyorsanız hiç öğrenmenize gerek yok. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece e, ileride öğrenebilirsiniz. Çünkü ileride işinize yarayabiliyor bazen. Al işte. Dra Bak. Shark V dört. Shark V dört. Ondan sonra kılıçlarına bakın. Aa, Blade meyvesi var bu adamda. Nerede la? Hayır. Hayır yapma. Hayır hayır hayır.
Onu yapma, onu yapma, onu yapma. Onu yapma. Ya senin benden ne istediğin var? Yanlışlıkla vurdum. Sen benden ne istiyorsun ya? Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla vurdum. Allah'ım ya. Yanlışlıkla vurdum. Adam elli kere vurdu ya. Biz bir kere vurduk yanlışlıkla. Adam beş yüz kere vurdu. beş yüz kere. Ya sen nesin? Allah için sen nesin? Bu adam benim ana hesabımdan güçlü. Yani o kesin. Dur. Şimdi burada size tercihim. Şöyle yumruklayın arkadaşlar. Evet, bunu yumruklayamadık. Heh, yumrukladık. Bunu da yumrukladım. Bunu da yumrukladım. Tamam, şimdi bunların hepsine buz mızrağı atın böyle. Ondan sonra kesin, biçin. Ne yapıyorsanız yapın yani. Ama buzla vurun. Buz çok iyi bir meyve. Buz acayip iyi bir meyve. İkinci yeteneği yirmi beş levelde öğreniyorum. Şimdiden on beş oldum bile. Şimdi bir daha çıksınlar, bir daha öldürün. Şimdi bu bir çıktı. Bu ikincisi. Bu da e, üçüncüsü ve bu da dördüncüsü. Hem para kasarız beraber arkadaşlar. Hem de e, güzel olur. Videoda çekmiş olurum. Artık biraz daha videolara özel göstereceğim. Bu arada sınavlarınız iyi geçtiyse ee, umarım iyi geçmiştir. Yorumlara yazabilirsiniz kaç aldığınızı falan. Yani benim iyi gidiyor şu anda. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Ee, benim iyi gidiyor ama sonraki hafta da sınavlar var. O yüzden sonraki hafta da yine sürekli video atamayacağım. En azından bir meyve açma videoları atmaya çalışacağım. Ay ben niye böyle? Neyse ilk o ölür. Yapacak bir şey yok. Evet, bu arada dedi, iki kere falan hasta oldum böyle. Yapacak bir şey yok. İki kere falan böyle üst üste hasta oldum. Bir tam iyileştim dedim. Sonra bir daha hasta oldum böyle. Çok garipti. İyi ki bu sefer daha iyi oldum. Bir daha hastalanmamaya çalışacağım. Elimden geldiğince.
Şu anda ben e, eski meyvem çok kötü olduğu için Blox meyvesine hiç veremedim. <coughs> Mesela şu an benim yüz vurmam lazımken yetmiş vuruyorum. Yani baya kötü vuruyorum. O yüzden. Tamam. Şimdi yeni e, yeteneğimiz açıldı. Buz dalgası, evet. Buz dalgası adam böyle uçuruyor arkadaşlar. Görev alalım. Size göstereceğim şimdi. Bakın çok hızlı kastım gördüğünüz gibi altmış beşe. Evet, boş verin onları. Üsttekileri boş verin. Evet. Bakın buz dalgası. Güzel vurdu. Ve hepsi aynı yöne gidiyor. O yüzden e, bir, bir hepsini toplarsanız biz çok sorun bir çıkmaz. Ee, sonraki bölüme kadar ben biraz daha kasacağım. Çünkü ee, sürekli böyle devam edersem, böyle her sürekli beraber kasmaya çalışırsak yani kasamayacağız çok fazla. Hepiniz bilirsiniz yani max level'e ulaşamayız böyle. O yüzden kendim de kasacağım, sizle de kasacağım. Öyle bir şey yapacağım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç ve bunun da ustalığı arttıkça ee, verdiği hasar da artıyor. Bunda böyle bir şey de var buzda. Çünkü elimizde kılıç var. Bu kılıç da e, ustalık görevi görüyor aslında. Siz nereye gittiniz ya? Hepsi bir yere ayrıldı herhalde. Hayır, hepsinin, hepiniz yerde misiniz? Hadi uçurayım sizi o zaman. Tamam. Şu çok güzel. Bir kişi nerede? Bir kişi nerede ya? Şimdi üç yıl bulamayacağım o bir kişiyi. Heh, buldum. Oh. Evet. O yüzden sürekli Blox meyvesine vereceğim. Eski meyvem çok kötü olduğu için e, Blox meyvesine hiç verememiştim. Yani e, veremezdim yani. Çok kötüydü meyve. Boşa e, kaybederdim yani. O yüzden evet, uğraştım. Şimdi şöyle bir, şöyle iki.
Böyle böyle çoklu çoklu öldürelim arkadaşlar. <coughs> Evet. Şimdi sonraki bölge biraz daha ileride. Ben burada ışık çıkartmıştım mesela. Işıkla çok hızlı kasmıştım bir hesabımda. Başka bir hesap. Evet. Belki ileride böyle e, siz de gelirsiniz belki ve başka bir şeyler falan yaparız işte. Eğlencesine bazen bir şeyler yapabilirim belki. Şimdi yetmiş levelde sanırım e, çöl memurları açılıyor. Ben de yetmiş levele az kaldı. altmış sekizim şu anda. Lol. Niye, niye üç tane? Biri firar etti herhalde. Diğeri nerede? Allah Allah. Şu yok. Evet. Lan ben nereye düştüm? Aa, burada bir yer varmış. Yeni mi görüyorum bilmiyorum. Yeni gördüğümü... Aa, Hasan. Hazır değilsin diyor. Hasan. Aa, Türk çıktı. <laughs> Hazır değilsin dedi bana. Burayı ilk defa görüyorum sanırım. Veya başka zamanda görmüş olabilirim. Hatırlamıyorum. Ama diğerini bulmazsam sıkıntı çıkacak. O diğeri nerede şu an acaba? Ay gelmiş ya. Allah Allah.
Hızlıca keselim şunu. Bunu kestik. Tamam, şimdi dört tane oldu. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle de dört. Şöyle vuralım. Benim en sevdiğim yetenek burada buzul epok buz veya buz kuşu. Buz mızrakları da güzel. Buz dalgası ileri ittirdiği için pek sevmiyorum. Yeni yer açılmadı mı? yetmiş beşte açılıyormuş o zaman. Şaşırdım. Kaçta? Harbi yetmiş beşmiş ya ben. Ee, yetmişte açılır diye tahmin ediyorum. Her neyse. Olsun. Şöyle. Yine kısa tutacağım. Ee, sonraki yere geçelim mi? Yok. Geçemeyiz sonraki yere de. Kısa tutacağım yine videoyu. Sonraki yere geçsek mi? Geçmesek mi? Pek bilmiyorum. Bakalım eğer hızlı kasabilirsek e, geçerim sonraki yere. Öyle videoyu bitiririm. Ama geçelim ya. Geçmezsek olmuyor. Hızlı hızlı kasıp geçelim bari. Ee, bu arada kitlemin düştüğünün farkındayım şu anda. Çünkü uzun süredir video atmıyorum. Normal. Yeniden kitleyi toplarım ben. Sorun yok. Kitleyi toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yeniden toplayacağız. Eski kitlemiz yok o kadar. iki yüz izlenme, yüz izlenme, her shorts beş yüz izlenme falan, artık onlar yok. Ama kısa süre sonra yaparım. Hızlı hızlı video atarsam artık. Ya bana edit olmasın da ne olursa olsun. Edit atmayı sevmiyorum. Edit'e uğraşmak sevmiyorum. Hele bir video için edit var ya. Yani çok kötü. Çok zor oluyor. İnanamazsınız. İki saat kesiyor, kesmem falan gerekiyor. Ben eski eski kanalım vardı benim. Ama şu anda silindi kanal maalesef. iki yüz elli mi üç yüz abone miydi neydi? iki yüz müydü iki yüz elli miydi üç yüz müydü neydi? O kanalda bir edit yapıyordum. Böyle yarım saat falan sürüyordu video editi. Shorts editleri tamam kolay. Çok zor değil shorts editleri.
Ama video editlerinde sürekli keseceksin. Sonra araya bir şeyler ekleyeceğim falan filan. Zor oluyor işler. Pam pam pam. Ya kim bu ya? Ha, bizim adam girmişti. Tamam, tanıdık girdi. Tamam, sorun yok. Tanıdık girdi. <laughs> Evet, şimdi ee, çöl haydutu kesmeye devam edelim. İnşallah bu kanalda önceki gibi silinmez, kapanmaz, bir şey olmaz. Bu hesaba da bir şey olursa artık, yani hesap dediğim de işte şey yani. Ee, nedir onun ismi? YouTube hesabı işte. O hesap da gitmesin aslında. Bu hesabın da gitmemesi lazım. Hayır, ucunda kaldı. yetmiş beş olamam ki ya. Hadi son yetmiş beşe, hadi yetmiş dörtte falan bitireceğiz herhalde gibi. Sonraki bölüm yetmiş beş olalım. Böyle sonda bırakalım, sonraki bölüm oluruz. Belki de yetmiş beş olabiliriz artık, bilmiyorum. Ama olmayız herhalde. Ne kadar olursa artık. Mum, yetmiş dört olduk tabi. Sonraki bölüm hallediyoruz. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takipte kalıp abone olmayı falan unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Sonraki bölüme gene kasıp gelirim herhalde. Sonraki bölüme yetmiş beş olmam da. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.